Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi en sevilen serilerimizden biri forma numarası eşittir gol sayısı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün günlerden Perşembe ve yarın büyük bir maç var arkadaşlar. Süper Kupa finali var. Süper Kupa finalinde biliyorsunuz ki Fenerbahçe ile Galatasaray karşı karşıya gelecek. Sizler de arkadaşlar yorumlar kısmına maçta neler olur? Sizce kim kazanır? Kim kupayı kaldırır? Bunları yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce de kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Videoyu izleyen çok büyük bir kesim kanala abone olmadan izliyor. Abone olun, yerinizi ayırın diyorum. Arkadaşlar dediğim gibi şöyle bir takım yönetimine girelim. Şöyle bir kadrolara bakalım. Fenerbahçe'nin kadrosunu sayıyorum. Kadroda Edin Dzeko, Dušan Tadić, Szymański, İrfan Can Kahveci ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Fenerbahçe'de Fred var. Biliyorsunuz Süper Lig'de oynayamamıştı kırmızı kart cezalısı olduğundan dolayı ve derbide Crespo yerine İsmail Yüksek bekleniyor. Çünkü biliyorsunuz ki yabancı kuralı var. Ferdi Kadıoğlu, Djiku, Oosterwolde, Osayi Samuel ve Livakovic var. Görmüş olduğunuz gibi 3 Türk burada. Ferdi Kadıoğlu, İsmail Yüksek ve İrfan Can Kahveci olacak. Galatasaray kadrosuna geçecek olursak Icardi, Zaha, Kerem Aktürkoğlu, Hakim Ziyech, Kaan Ayhan Torreira, Angelino, Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez, Sacha Boey ve Muslera var arkadaşlar. Barış Alper veya Angelino olabilir. Orası tam belirgin değil. Fakat ben Angelino'yu oynatacağım bu maçta. Barış Alper de olabilir diyelim. Haydi bakalım maça. Evet arkadaşlar, mükemmel maç. Müthiş derbi başlıyor. Kupanın sahibi sizce kim olur? Maç kaç kaç sonuçlanır? Bunları yorumlar kısmına bekliyorum. Benim tahminim yine değişmeyecek. Önceki videoda dediğim gibi ben 2-1 Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Bir de Fred de var kadroda biliyorsunuz. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum bir Fenerbahçeli olarak. Haydi bakalım, sizler de yorumlar kısmına bu durumu belirtin. Bu arada Edin Dzeko offside'da kaldı. Maalesef Süper Kupa olmadığından dolayı UEFA Süper Cup yaptım. Onu da söyleyeyim baştan. Değişik oldu, güzel oldu. Haydi bakalım. Sizce dediğim gibi yorumlar kısmına sizin de skor fikirlerinizi bekliyorum. Dušan Tadić var. Szymański. Müthiş çekti topu, Szymański götürüyor şimdi. Szymański verebilir mi pasını? Offside yok. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci, Muslera. Son anda Muslera. Müthiş çeldi. Açtı şimdi Szymański ortayı. İrfan vurdu kafayı. Kaleye paralel bir şekilde taca doğru gidiyor top. Sacha Boey tuttu topu. Sacha Boey Tuttu fakat uzaklaştıramadılar. Fenerbahçe'den büyük bir baskı var. Bu arada arkadaşlar ilk yarı Fenerbahçe, ikinci yarı Galatasaray oynayacağım. Bu arada Wilfred Zaha müthiş depara kalktı. Fred, Osayi Samuel özür diliyorum. Topu taca gönderdi. Haydi bakalım. Çok önemli, çok da güzel bir maç. İnşallah bizleri bekler. Bol gollü bir maç olsun. Umarız ki öyle de olur yani. Artık sıkıldık biliyorsunuz. En son derbi 0-0 bitti. Ve bütün taraftarlar bu durumdan rahatsız. İki takım da çok tedbirli oynadı. Bu durumdan dolayı biliyorsunuz ki zor bir maç oldu. İki takım açısından da. Haydi bakalım Szymański verebilir mi pası, verdi Tadic'e. Tadic'ten de Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko. Edin Dzeko görebilir mi? Fred gol! Fred attı. Fenerbahçe 35-0 öne geçiyor. Fred'in derbide golü. Döndüğü gibi attı Fred. Haydi bakalım neler olacak. Bu arada dediğim gibi ikinci yarıda Galatasaray oynayacağım. Burada bir ayrımcılık olmasın diyelim. Torreira. Torreira bu arada kapar mı topu? Djiku kaptı. Djiku attı çalımı. Verdi Szymański. Szymański'den geçmiyor top Dzeko'ya. Şimdi karşı atak gelebilir mi? Icardi döndü geriye. Davinson Sanchez. Torreira. Bu arada arkadaşlar videolara çok yoğun bir istek, çok yoğun bir arzu var. Bunları da anlayabiliyorum. Çok teşekkür ederim bu isteğinizden dolayı da. Bu arada Kerem. Kerem kaleciyle karşı karşıya. Kerem. Torreira. İlk golünü Fenerbahçe'ye atmaya çok yakındı Torreira. Kaleyi pas geçti vuruşu. Çok da yakın geçti bu arada. Torreira. Livakovic başladı. Oosterwolde. Biliyorsunuz arkadaşlar Beko'nun eksikliği sürüyor Fenerbahçe'de. Fred. Verdi pası Oosterwolde'ye. Oradan Djiku. Djiku'dan hızlı bir oyun İsmail Yüksek'e. İsmail aradan kaçırmaya çalıştı, kaçıramadı. Hakim Ziyech. O da döndü Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem. Kerem verdi pasını Ferdi Kadıoğlu. Hakim Ziyech. Müthiş çalım attı Ferdi'ye Hakim Ziyech. İçeri doğru sokuldu. Hakim Ziyech İnanılmaz çalımlarla giriyor. Hakim Ziyech vurdu Livakovic. Orada bir sesim detone oldu. Çaktırmayın Oosterwolde. Kerem. Attı çalımı Kerem. Müthiş çalım. Kerem çok iyi girdi. Icardi. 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 Icardi attı golü. Dönün diyor, dönün.
35'e 9 yaptı durumu Icardi. Mükemmel çalımlar. Djiku orada neler yaptığını şaşırdı. Müthiş gol Icardi'den. Harika gol. Arabistan'da durum şimdi 35'e 9. Fenerbahçe önde. Hocam orada bir baskıyı sürdürelim yalnız. Hakim Ziyech, Wilfred Zaha'nın önüne. Zaha döndü. Sacha Boey açtı ortayı. Icardi içeride. Aman hocam. Orada bir offside belirledi hakem. Görmüş olduğunuz gibi Icardi offside'da. Güzel maç sürüyor. Bu arada Oosterwolde verebilirse müthiş olur. Osayi Samuel. Osayi. Bu arada ilk yarı 35'e 9 bitiyor. Fenerbahçe 35'e 9 önde bitiriyor yarıyı. Haydi bakalım ikinci yarıda neler olacak. Szymański bu arada Szymański geçebilir mi? Geçemedi Torreira'yı. Verdi pasını şimdi İsmail Yüksek. İsmail'den Edin Dzeko atamadı çalımı Kaan Ayhan'a. Kaan Ayhan da biliyorsunuz arkadaşlar büyük maçların adamı. Kendisi Bayern Münih'e karşı müthiş bir performans sergilemişti. Szymański verebilirse pası müthiş olur. Szymański kaptırdı topu. Ferdi, Hakim Ziyech, Sacha Boey'e bu arada Ferdi çok fena kaydı. Hakem devam et dedi. Hakem devam et dedi. Aman hocam bu arada Icardi gidiyor. Icardi, Mor Icardi. Livakovic. Icardi'nin şutunda Livakovic tuttu. Müthiş tuttu Livakovic. Bu arada çok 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 özür diliyorum. Maça kendimi kaptırmışım. Hemen geçelim arkadaşlar. Galatasaray'a geçeceğiz. Daha dur. Haydi bakalım. Hakim Ziyech. İlk maçta da böyle bir alışkanlık olmuş. Biraz geç geçtim ama olsun. Hakim Ziyech attı müthiş çalımlar. Hakim Ziyech vurmaya çalışırken vuramadı. Oosterwolde son anda ayak koydu. Aman hocam ayak koyalım. O ne ya öyle? Fred çok iyi gidiyor Fred. Verdi pası Szymański. Szymański. Szymański attı golünü. Bakambu'yu alalım, Icardi'yi çıkaralım bize. Biraz daha yüksek numaralı oyuncular lazım. Öne geçme vakti bizim. Şöyle verelim Bakambu'ya pası. Bakambu. Bakambu. Verebilir mi pası Wilfred Zaha'ya? Wilfred Zaha'yı göremedik. Fenerbahçe çok büyük üstünlük sağladı şu ana kadar maçta. Davinson Sanchez. Verebilir mi? Veremedi pası. Djiku. Djiku. Kaptı topu şimdi Bakambu. Cedric Bakambu. Bakambu! Bakambu!
Kaydı Bakambu. Aldı Bakambu. Müthiş gol attı. Müthiş. Müthiş gol. Müthiş gol attı. 94'e 9 ekle 103. Müthiş gol. Wilfred Zaha verdi pasını Angelino. Angelino müthiş girdi. Açtı ortayı. Kerem var içeride, olmuyor. Torreira bu arada geri döndü. Aman hocam topu kaptırmayalım, şimdi öndeyiz zaten. Koruyalım. Müthiş kop. Sacha Boey vurmaya çalıştı. Edin Djiku. Edin Dzeko diyecektim. İsimler çok benzer arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Haydi bakalım. Bu arada Bakambu'dan gelen gol Galatasaray'ı öne geçirdi biliyorsunuz ki. Hayır hocam, dikkat edelim. Edin Dzeko, Muslera. Orada bir gol yesek yine her şey tersine dönebilirdi. Sacha Boey ile hızlı atak peşindeyiz. Sacha Boey. Sacha Boey verdi Hakim Ziyech'e. Döndü Hakim Ziyech. İçeri gör. Hakim Ziyech göremedi. Haydi bakalım. 2-2. Skorda denge var maçta. Ama forma numarası bakımından Galatasaray önde bu arada. Hayır. Of, Abdülkerim müthiş kaydı Abdülkerim. Hayır hocam, izin vermeyelim. Edin Dzeko. İsmail Yüksek. Aman Edin Dzeko içeri girdi. Edin Dzeko'ya vurdurtmadı Davinson Sanchez. Bu arada arkadaşlar derbide de forma giymesi muhtemel oyuncu. Hala sakatlığı sürüyor mu? Onun maçtan önce haberimiz olacak. Bu arada Bakambu. Tek başına gidiyor Bakambu. Harika gitti Djiku. Kademede dikkatli Djiku. Faciayı önledi Djiku. Dakikada 80'e doğru ilerliyor maçta. Edin Dzeko bu arada ilerliyor. Verdi pası Szymański'ye. Aman hocam. Aman hocam. Muslera dik Muslera. Müthiş maç devam ediyor. Oosterwolde kaptı topu. Kerem. Kerem verebilirse harika olur. Veremedi Djiku. Müthiş müdahale. Djiku'dan İrfan. Verdi pasını Fred'e. Aman hocam. Dzeko'nun önünü kapatın. Davinson Sanchez müthiş müdahale. Davinson Sanchez'ten harika müdahale. Böyle devam edelim çocuklar. Böyle devam edelim. Hayır, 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 hayır. Oy, Davinson Sanchez. İki müthiş müdahale. Harikasın Davinson. Şimdi Bakambu kaptı topu, Bakambu kaptırmadı. Bakambu döndü arkayı, verdi pasını. Haydi Angelino Livakovic.
Hakim Ziyech de yerini Barış Alper Yılmaz'a bırakıyor. İnanılmaz maç. İki tane çok çok kritik müdahale geldi Fenerbahçe'nin oyuncularına karşı. Galatasaray'dan. Müthiş iki müdahale. Haydi bakalım Torreira. Torreira. Gördü Kerem Aktürkoğlu'nu, offside yok. Kerem aç ortayı. Kim var orada? Barış. Vurdu, olmuyor. Dzeko indirdi Szymański'ye, 90+1. Maç bitiyor ve Galatasaray skoru arkadaşlar unuttum zaten. Şu anda gördüğünüz gibi ekranda yazıyordur umarım. Dzeko'nun yorgunluğunu görüyorsunuz. Galatasaray kazandı arkadaşlar. Maç berabere bitmiş olsa da maç sonunu simüle edemiyorum zaten, maça devam et diyor. Maça devam etmiyoruz. Bence zaten skorda görüyorsunuz arkadaşlar, müthiş bir mücadele oldu. Müthiş müthiş bir maç oldu. Dilim dönmüyor. Yorumlar kısmına bu arada arkadaşlar skor tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.